O, otobüs durağında çekimi yapıyorduk. Bizi çekme, biz delikanlıyız dediler. Bizden bir de daha delikanlı var dediler. Kim dedim?
Hiç.
Yaşar abi dediler. yüz on yaşında dediler. Yaşar dedem.
He?
Kaç yaşındasın?
Yüz on.
yüz on yaşındasın.
He.
Allah sana daha uzun ömürler versin Yaşar abi.
Yok yok yok, tek Allah seni alan.
Olmaz. İnşallah on yıl daha yaşarsın inşallah. yüz yirmiyi görürsün.
Of ah ah. Seni ben.
Bayburt Yazıbaşı Köyü, Demirözü, Yaşar abi. Bütün herkes diyor ki tam yüz on yaşında. Bunu söyleyenler de on sekiz yirmi yaşındakiler değil, yetmiş seksen yaşındakiler söylüyor.
Ha.
Yaşar abi yüz on yaşında diyorlar. Yaşar abi nasılsın? Sağlığın saatin nasıl?
Ey sağ sağ. Hiç yürüyemiyorum işte.
Ne yapamıyorsun?
Yürüyemiyorum, gidemiyorum.
Yürüyorsun, nasıl yürüyeceksin daha? Maşallahın var.
Arabayla geldim buraya. Ne yürümesi canım?
Namaza mı?
O araba var da işte ondan getirirler beni buraya cuma günleri.
Gel şöyle şuraya oturak. Şöyle oturak gel, yorulma sen. Aman aman aman, yüz on yaşında. Şöyle şu tarafa gel. Yaşar abim benim. Otur ha şuraya, yormayak biz seni. Otur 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 otur. Oy oy.
Ha.
Yaşar abi.
Ha.
yüz on iki yaşında, pardon yüz on beş yaşında Sivas'ta bir abi çektim dayı. O yüz on beş yaşındaydı.
yüz on beş yaşımdaydım, burada bir daha çektim.
Yok. Sivas'ta çektiğim amca yüz on beş yaşındaydı. Bir hacı abi. O, ondan sonra çektiğim en yaşlı hacı amca sensin.
E tamam. Ha. Ben yaşarım işte, başka yok. Burada benim. En yaşlı, başka yok, bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Ya ben sana ne diyeyim, ben bilmiyorum ki, ben senin elini öpem ya.
Allah razı olsun.
Oy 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 ya. Oy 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 ya. Vallahi yüz on yaşında değerli dostlarımız Bayburt Demirözü.
Allah size ömürler versin. Bu senin neyin?
Kameraman o.
He?
Kameraman.
Senin neyin yarı bu adam?
Bu adam benim kameramanım.
Hey.
Çalışan arkadaşımız.
Oldu oldu. Allah ömürler versin.
Amin.
Allah ömürler versin.
Var mı bizden bir rican?
He?
Bizden bir ricam var mı?
Ne yiyeceğim olsun ne bileyim.
Yenge ne zaman öldü?
He?
Yenge, yenge, eşin.
Yenge otuz yaşına yaklaştı.
otuz yıl oldu öleli.
He. Ah,
Aa, o da o zaman seksen yaşında falan vefat etti değil mi?
seksen yüz yaşında işte.
Ee, yok yok sen kendine de.
Eyvallah.
Ha, şu arada.
Yaşar abi seni yorduk, hakkını helal et. Evet, yolunuzu değerli dostlarımız e, Demirözü'ne düşürürseniz Yazıbaşı köyüne geliyorsunuz. Yazıbaşı köyünde Yaşar abinin duasını alıyorsunuz.
Ha, doğru.
Doğru mu? Yaşayan çınarı, yaşayan tarihi görüyorsunuz.
Ha, evet.
Yolunuza devam ediyorsunuz. Dualarımız seninle. Allah ömür verirse bir daha bir daha ben eğer Demirözü'ne gelirsem Yazıbaşı köyüne geleceğim, seni ziyaret edeceğim.
Oo. <laughs>
Tamam. İyi hadi bakalım.
Nasıl?
İyiyim, sen nasılsın?
Tanıyamadım, kusura bakmayın.
Ne güzel kokuyorsun ya. Vallahi güzel güzel Medine kokuları sürmüşsün.
Ee, Allah'a şükür kokuyor. Ee, Hüseyin Doğru.
İsim ne? Sen Yaşar Doğru'nun neysin?
Eş komşumuz.
E soy isimleriniz aynı.
Aynı.
Aynı. Senin yaş kaç abi?
Vallahi seksen altı, seksen yedi.
Yaşar abi yüz on.
O fazla. He. Siz?
Allah sana da yüz onu göstersin inşallah.
Yok, Allah çektirmez.
Çektirmez ya.
He. Sizi tanıyayım.
Ben de abi İstanbul'dan geldim.
Evet.
Erzincan'a geldim. Erzincan'a gelince de dedim ki bu Bayburt Demirözü yakın dediler.
Evet.
Bir geleyim göreyim dedim.
Tamam.
Geldim gördüm, Demirözü çok hoşuma gitti.
Ee,
Genci yaşlısı da çok hoşuma gitti.
isminiz?
İsmim Harun.
Harun, kimlerdensin? Yani bu
Topal Mahmut sülalesindenim. Büyük dedem şehit, öbür büyük dedem gazi.
nere? He. Allah rahmet etsin.
Mekanları cennet olsun.
Amin.
Sen iyisin.
Ben Allah'a şükür işte yaşlandık. Kendimizi dolandırdık. Buna da şükür olsun.
Ya dur bak Yaşar abi yüz on yaşında diyor ki ben diyor biraz yürümede sıkıntı var diyor.
Evet.
Onun dışında göz görüyor, kulak duyuyor.
Heh.
Senin daha Yaşar abinin yaşına gelmen için otuz dört yıl var daha dur, senin de yüz on yaşını göreceğiz.
İnşallah.
<laughs>
Nasip, nasip. Ölüm çok sağlam.
Yaşamak ister misin yüz on yaşına kadar?
Yok, çok yaşam istemiyorum.
Niye?
Elden avuca düşmeyeyim. Yataklara düşmeyeyim. Kimsenin umuduna kaymayayım. Tamam he.
Allah Allah.
Allah, Allah, Allah.
Kalmazsın kalmazsın gel ya. Uh.
Oh.
Vallahi cuma bugün güzel güzel de kokuları sürmüşler. Mekke Medine kokularını.
Allah razı olsun.
Bize dua etmeyi unutma.
Cenab-ı Allah hepimizin işini rast gelsin.
Amin. Harun Şen kardeşimin de ayağına taş değmesin de.
Allah. İnşallah.
Tamam abim.
Taş değmesin ha.
İnşallah. Hadi bakalım yolun açık olsun, bahtın açık olsun.
Hadi Allah işinizi rast gelsin.
Eyvallah.
Allah'ım.
Değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Bayburt'un Demirözü ilçesinde çekimler yaptık, ekranlara getirdik. Şimdi çok değerli belediye başkanımız bizi ekibiyle birlikte en iyi şekilde ilçesinde ağırladı. Arslan Gürer başkanımıza insanlar Demirözü'ne niçin gelmeli sorusunu soruyoruz.
Demirözü tarihi olan bir kenttir. Demirözü'müzde şu an Avrupa'da yılın müzesi ödüllerini almış bir müze mevcuttur. Demirözü'nde sulama için yapılmış olan ama turizme de müthiş katkılar sunan yüz on bin dönüm alan sulayan barajımız mevcuttur. Demirözü'nde doğasıyla, tarihiyle, kültürüyle misafirlerini ağırlayacak kapasite mevcuttur. O yüzden Demirözü herkese kucak açmaktadır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.